Arkadaşlar işte burası babamın köyü. Biz de babamın köyüne geldik. Buradan da ot yiyoruz. Çok güzel. Gördüğünüz gibi çekiç yakalayalım. Bundan
Madımak yedin. Gelincik var. Şu ne otuydu? Şu beyaz çiçek açanın adı neydi ya? Yenge, şu beyaz çiçek açan otun adı neydi?
Kuş dili, kuş dili.
Ha.
Kuş dili de yedik.
Kuş dilini de yedik arkadaşlar. Şu gördüğünüz kuş diliymiş. Böreği de yapılırmış. Bunun da tadına baktık. Çok, çok lezzetliydi kuş dili.
Ben yok sanda.
Ben bu otu hayatımda ilk defa gördüm. Belki de gördüm ama dikkat etmedim. Bu kuş dili.
Ben de.
Hmm.
Ne?
Şu çiçeğinden yesem çiçeği de lezzetli anneciğim.
Özellikle çiçeğini yiyeceğim şimdi.
Yaprağı da taze güzel.
Ha? Her şey güzel ya.
Bunu toplayalım tamam mı Esma?
Tamam, unutmam.